Bir bitişi yaz dedi. Bir bitişi yaz dedi, yazarım dedim. En iyi bildiğim şeydi. Gülmezdi, gülmezdim. Sevmezdi, severdim. Ucu yanık bir resimde sararıp, bitmek bilmeyen bir türküde heba olurduk. Sonra kaybolurduk kendi içimizde. İçimizin iç çekişleriyle yön bulurduk. Kopup dağılırdık, saçılırdık her bir köşeye. Acı tam isabet vuran mermi olur, yağardı yüreğimize. Ehlileştiremedik vahşi yanlarımızı. Sen hep asi bir çocuk, bense her haylazlığında daha bir yaralı. Ve nihayetinde kaçınılmaz sondu. Adının her geçtiği yerde içimden geçemeyen o ince sızı. Bir bitişi yaz dedi, yazarım dedim. En iyi bildiğim şeydi. Susardı, susardı. Yanmazdı, yanardı. Ayrılık şarkılarının iki farklı notasıydık belli ki. Ve bir köşede unutulmaya yüz tutmuş kemanın kopuk telleri. Ne zaman elimde olanı güzelleştirmek için uğraşsam, gönlüne açılan kapının eşiğine itilmiş bulurdum kendimi. Sonra anladım ki her gidişte daha bir fazla yitiriyorum sesimi. Sonra anladım ki konuşmak yersiz, vedalar bulaşıcı, susmak zaruri. Sonra anladım ki kimse sevdiği kadar sevilmiyor. Şair kandırmış bizi. Geceye dolandım. Kapımın eşiğinde bıraktım tüm bitişleri. Bir yıldız kaydı, kimsesizliğime ait oldu. Kör topal ilerleyen ne kadar dilenci kılıklı keder varsa bir bir yolunu buldu. Bir bitişi yaz dedi, yazarım dedi. En iyi bildiğim şeydi. Sarmazdı, sarardı. Kanmazdı, kanardı. Artık aşk ayyaş bir köprü altı çocuğu içimde. Paylaştığım her sözcüğü katleden, nutku tutulan, geceden ismi konmamış sabahlara göç eden. Katli vacip, yangın yanlarına suyun kâr etmediği fuzuli yorgunluktu zaten. Tüm cazibesini yitirmişti gözümde. Varlığından ziyade yokluğu makbuldü.
Artık o aksak bir hüzün. Artık ben yorgun bir hazan. Artık biz olmaz bir niyazdık. Seviyordum ama yolcuydu. Geri gel de diyemedim. Asi bir çiçektim, kıymet bilmeyen elde yeşeremedim. Bir bitişi yaz dedi, yazdım. Ardıma dönüp baktım. Ne yazık ki yeni bitişlere yol almaktaydım.